Nereye gidiyorsun? Gel, babaanne geliyor. Yok. Yukarıdan alırız. Evet oğlum. Ters ev nerede?
He?
Ters ev nerede?
Ne bileyim.
Bak karşıda ya.
Evet. Ya da orada.
Evet.
Niye de burada durmuşlar?
Oradaydı zaten. Biz önünden geçiyorduk. Hı hı. <laughs> O sevmez abi. <laughs>
Sikerim daha haberim var ya.
Ne yapıyorsun? Gidiyoruz, geç. <laughs> Anne iki bilet de bunda mı?
He, iki tam dedim, 120 lira verdim işte.
Ha tamam, gidiş dönüş bunda yani.
Bana da şöyle tutar.
Anne şu montu alsana az. Anne montu alsana az.
Bunu tutar mısın? Bunu tut. Tut.
Tuttum. Sen de geç babaanneyle birlikte. Ha tamam. Kapı kapandı, bir daha açıldı.
Buyurun, fotoğraf çekimiyle başlıyoruz. Dönüşte bakarsınız. Beğenirseniz alın.
Yok, ben çektirmeyeceğim. Ay biz Boztepe olana biniyoruz bak. Evet.
Nasıl bineceğiz şimdi buna?
Geldim. Otur anneciğim karşıya. Manzara izleyeceğin yere otur. Gel buradan görürsün manzarayı.
Bence gözlüğünü tak şimdi, şimdi güneş vuracak bizi.
Yok yok, vurmaz bir şey olmaz.
Bak kapanıyor.
Evet, kapımız kapanacak şimdi.
Babaanne dikkat et.
Dikkat et babaannesi.
Korkuyorum ya. Korkuyorum ben düşmem değil mi? Kapı kapanmadı ama.
Kapanıyor.
Ha, kapanıyor tamam.
Kapandı.
Ay, o neydi?
<laughs>
Babanın sesi.
Sallandım sanki.
Sıkı tutun şimdi, nasıl olacaktı hatırlıyor musun? Anne başın mı ağrıyor?
Şimdi bir ayaksızlık var da ölürüm.
Oo, uçuyoruz.
Ay korkuyorum.
Babaanne.
Mustafa Kemal.
<laughs>
Babaanne.
He.
Bu da bir şey değildi.
Korkacak bir şey değil ki babaannesi.
Babaanne bu her zaman oluyor.
<laughs> Nereden geçerken olacak?
Bak.
Bak oradan geçerken tıkır tıkır olacak.
Ay aşağıda kaldı adamlar. Ya suya düşersem?
Ay içerisi de ne sıcak oldu.
Babaanne.
Heh.
Arkana bak.
Arkamda. Aa, arkamda neler var?
Dı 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 şey.
Şimdi tıkır tıkır şeye geliyoruz.
Şimdi
<laughs>
Değil mi? Bu yaşı var ya.
korkuyorum. Ay buradan ay gözümü kapattım, gözümü kapattım, gözümü kapattım.
Ben
Ay.
korktum.
Evet, korktun mu?
Evet.
Korkacak bir şey yok.
Deniz nerede oğlum?
Orada.
<laughs>
Babaanne David böyle işte.
Ya böyle işte.
Babaanne bak evlere.
Ya evlerin çatılarını görüyoruz.
Doğada orada bak.
Bizim ev nerede kal?
Evet.
Anne Valte mobilya bak.
Toz evi.
Valte mobilya.
Aa, çatı değil.
Toz evi duyamıyorum.
Ters evi göremiyoruz. Uzakta kaldı. Bizim evimiz nerede peki?
Ne bileyim.
<laughs> Bak caminin üzerinden geçeceğiz şimdi.
Babaanne şu da ay.
Hazır ol babaanne, geliyor tıkır tıkır şeyde.
Dı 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 şey oluyor.
Daha var. Bak adamın biri yukarıya çatıya çıkmış, gördün mü?
Hani.
Orada binanın tepesinde. Caminin oradan geçiyoruz. Bak minareden bile yüksekteyiz oğlum, şuraya bak.
Baba da diyorum.
<laughs>
Tutmadım.
Şimdi geçiyoruz.
Bakalım evlerde adamları görecek miyiz?
Geçtik.
Ne göreceğiz bakalım.
Adam.
Hı. Bakalım şurada ileride bahçelerde birilerini görecek miyiz? Gözüm çok be.
Babaanne. Babaanne dı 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 şey yok.
Hı. Yok be, korkmadım.
Oğlum oradaki tepenin adı neydi?
Ne bileyim.
Boztepe.
Biliyorsun ya.
Mustafa.
Evet.
Oo, bir de paraşüt atlasaydı bize gelirdi şimdi.
Evet.
Atlamadı. Bak bak, evsinde adamlar çalışıyor. Bak bak. Gördün mü? Bak orada <laughs> çalışıyorlar.
Evet.
Oo, bir sürü de bize bakıyor, onlar da bize bakıyor.
Döndü.
Aa, bir sürü.
Yok.
Bakalım diğer teleferikte biri var mı? El sallayalım onlara.
Evet, el salla, onlar geçiyor.
Bakalım. Ay hiç kimse yok. Boşmuş o.
Tüh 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 tüh. Dedim, bu neydi?
Ona. Evet, iniyoruz.
Ay, ay çok korktum.
Kapı açılsın bebeğim, bekle.
Ay çok korktum.
Ben indim.
Ben de indim.
Babaanne.
<laughs>
Ben inemedim ayol. Oy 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 oy. Çıktım aldım.
Montunu sırtına geçirelim mi şimdi?
Oyun.
Geçelim bakalım havaya bir gel.
Sırtına geçirelim.
Gel montunu geçir, yakasını kapatmayalım ama esiyor bak.
Esiyor gibi yine de geçirsin sırtına.
Yakanı kapat.
Geldik
Evet
Tamam geldik
Boztepe'ye.
geldik Boztepe'ye.
Boztepe'ye. Aferin benim oğluma. Sevdin mi oğlum? Tamam.
Boztepe'ye geldik.
Evet anneciğim tırman bakalım hadi.
Bir masada otururuz, çayımızı alırız.
Sen tost yiyecek misin?
O. Evet, tost da yaptırırız oğluma. Top keki de var. Otururuz oğlum.
Geldik Boztepe'ye.
Gel.
Evet.
Geç sen önümüzden yürü hadi. Burada bir
Çok.
Gel.
tane kocaman papağan vardı hatırladın mı?
Aa, nerede? Gel bana göster.
Ona da bakarız şimdi.
Çok.
İleride.
Bana da
Az dur anne 2 dakika bir fotoğrafını çekeyim ben. Az dur. Az ileriye doğru git oğlum.
Şimdi taksın.
Bak bana. Boncuğum az dur da bak. Dur bak bana. Boncuk. Ama gözüm bana bakmıyor ki. Tamam. Şuraya gel. Şurada da manzarada da resmini çekeyim. Geç bakalım.
Babaanne sen de gel.
Tamam sen çık bir.
Korkma, buradayım ben. Sen çık.
Geç bakalım.
Ne düşersin?
Yok oğlum, düşmüyor.
Bak bana şimdi.
Balkon gibi. Annene bak şimdi. Annene dön.
Dön bana.
Ne
Tamam, annene dön şimdi.
Boncuğum.
Bak babaanne iki tane düştü.
Tamam, annene bir bak ondan sonra.
Tamam. Gördün mü şimdi evimizi buradan uzaktan görebildin mi?
Hayır.
Ben göstereyim sana.
Nerede acaba evimiz? Senin maça gittiğin stadyum nerede görebiliyor musun?
Yok, stadyum ileride. Oraya gittin işte maça sen. O yuvarlak büyük var ya, oraya maça gittin. Şurası kamyon garajı. Dur şimdi bizim ev. Şurası döner kavşağın olduğu yer.
Aslında ben de.
Stadyum orada anne görüyor ya.
Stadyumu demedim. Şurası kamyon garajının olduğu yerdeki Toki.
Hı.
Şu sarılar öğretmenler sitesi. Bizim evde şu arada işte.
Dağları gördün mü oğlum, kocaman dağları?
Ta arkadaki dağa bak, ne kadar kar var. Bembeyaz. Ay ne kar var şu arkada.
Hmm. Haydi bir tanem.
Ben de.
Hop yap. <laughs>
Yani.
Ben de Boztepe'deyim.
Biz dışarıya çıkmıştık. Ama Mustafa Kemal teleferikten korkmadığını, teleferiğe binmek...
<laughs> Ne oldun sen şimdi?
Önce adam.
Yap elini de. <laughs> Allah da.
Yine de.
Yiyor musun tostunu?
Hadi.
Güzel olmuş mu?
Siz de sütün.
Ben de sıkıyorum işte. Bilemedim de ilk başta. Annen de sıkmıştı herhalde.